Merhaba sevgili dostlar. Organik Annem YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Ayşegül. Bu videomda bir Hataylı olarak biberli ekmek içi nasıl yapılır bunu paylaşmak istiyorum. Hep beraber evde biberli ekmek içimizi hazırlayalım ve fırına gönderelim. Ne dersiniz? Hemen başlayalım videomuza. Malzeme listemize gelecek olursak yaklaşık üç yüz gram çökelek, lorla da karıştırarak da kullanabilirsiniz. Bir çay kaşığı, bir çay bardağı zeytinyağı, bir adet domates. Domates olmazsa olmazımız değildir. bir adet büyükbaş soğan, bir yemek kaşığı susam, iki yemek kaşığı acı biber salçası, çörek otumuz var. Bir tatlı kaşığı kadar silme olarak kullanabilirsiniz. Tamamen damak tadınıza göre ayarlayın lütfen. Bir yemek kaşığı, bir tatlı kaşığı e, zahter yani kekik, bir tatlı kaşığı e, kimyon kullanacağız. Bunun için hemen geçelim yapımına. Soğanımızı hemen soyalım. Soğanımızı soyduk ve yıkadık. Şöyle içerisine doğrayalım. Hemen robotta hemen çekiyoruz. Pratik işlem. Ve bu arada hemen bir adet domatesimizi de yıkadık ve içerisine ekliyoruz. Şimdi malzemelerimiz hazır. Ee, öncelikle çökeleğimizi ekliyoruz. Karıştırmamıza, karıştırma kabımıza. Ve hazırladığımız soğan harcımızı ekleyelim. Ve salçamızı ekliyoruz. Salça, biberli ekmekte salçanın acı olması önemli. Eğer ki acı sevmiyorsanız elbette kullanmayabilirsiniz. Susamı da ekledik. Susam da olmazsa olmazlarımızdan. Ve diğer baharatlarımızı da ekliyoruz. Ve bolca Hatay'ın meşhur zeytinyağını ekliyoruz. Burada yağımızın da bol olması gerekiyor ki böyle lezzetli, e, damağa hoş gelen bir tada ulaşalım. Burada aslında belki püf noktası da e, oldukça yağlı bir iç harcı hazırlamamız gerekiyor. Şöyle güzelce karıştıralım.
Çünkü e, yağını az yapayım derseniz e, tadını istediğiniz gibi alamazsınız. Tuzu fazla eklemek istemiyorum. Eğer ki çökeleğiniz tuzsuzsa e, ekleyebilirsiniz. Dilerseniz tadına bakarak da karar verebilirsiniz. Çünkü biber salçamız da tuzlu olduğu için tuz oranını tamamen damak zevkinize göre ayarlamanız en doğrusu olacaktır. Salçayı da e, bir miktar arttırabileceğiniz gibi elbette azaltabilirsiniz. Ama Hatay'da genelde bol salçalı ve yağlı olarak e, bu iç hazırlanır. Şu topaklı olan yerlerini de iyice ezdirmek istiyorum. Hatta ben buna bir miktar daha salça eklemek istiyorum. Çünkü biraz daha kırmızı olmasını istiyorum ben bu harcımın. Şöyle göstereyim. Yaklaşık iki yemek, iki buçuk yemek kaşığı kadar ekliyorum. Daha kırmızı olsun. beş dakikada hazırlayabileceğiniz pratik bir e, öğün olabilir. Biberli ekmek içimiz hazır. Artık şimdi fırına gitmeye hazır. Hemen fırına verelim. Ondan sonra son halini sizlerle paylaşalım. Biberli ekmeklerimiz pişti. Fırından sıcacık geldi. Evinizde bu lezzeti çok rahatlıkla yiyebilirsiniz. Gerçekten enfes oldu. Şöyle sarıp ister kahvaltıda yiyin, ister yemek olarak değerlendirin, isterseniz de çayınızın yanına. Daha ne olsun? Umarım videom faydalı olmuştur. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi ihmal etmeyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Organik Anne.